Merhaba, Türkiye'nin haber kanalına hoş geldiniz. Hayatın önemli gelişmelerinden haberdar olmak için lütfen bir saniyenizi ayırıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Antalya'nın Döşemealtı ilçesinde, iddiaya göre evlerinde geçen perşembe gecesi çıplak halde kocasının kelepçeli işkencesine maruz kalan Melek İpek, eşi Ramazan İpek'i aralarında çıkan arbedede av tüfeğinin patlaması sonucu öldürdü ve ardından jandarmayı arayarak teslim oldu. İpek çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Antalya Döşemealtı L tipi cezaevinde kalan Melek İpek'i ziyaret eden avukat Ahmet Onaran, müvekkilinin sağlık durumuyla ile ilgili sıkıntıları cezaevi yetkililerine bildirdiğini açıkladı. Melek İpek'le konuşan Onaran, kızlarını çok özlediğini, desteğiniz, duyarlılığınız ve dualarınız için çok teşekkür ettiğini, adaletin yerini bulacağını ve bir an önce evlatlarına kavuşacağını söyledi. Burada nasılsın diye sorduğumda, en azından burada dayak yok diye cevap verince tutulup kaldım, dedi. Melek İpek'in tutukluluk sürecine itiraz edeceklerini açıklayan Onaran, itiraz sürecinde dosyasının daha dikkatli ve özenli gözler tarafından okunduğu zaman Melek İpek'in bir an önce özgür kalacağına inancımızı koruyorum. Sürece katkı sağlayan ve bu davayı sonuna kadar gönüllülük esasına göre takip edeceklerini ifade eden yüzlerce hukukçumuza, sosyal medyada Melek İpek'in sesi ve nefesi olmak adına paylaşımda bulunan ve sayıları milyonlara yaklaşan gönül insanlarına, sivil toplum örgütlerine ve dahi Melek'in haklı mücadelesi için dertli olan herkese Melek İpek ve ailesi adına canı gönülden teşekkür ederim, diye konuştu. Haberimiz burada sona erdi. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.